Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Bitcoin, B T C, in gün içindeki göz kamaştırıcı performansıyla birlikte altcoin'ler yükselişine devam ediyor. Özellikle bazıları son derece kritik seviyelere geldi. Bitcoin fiyatı Binance borsasında halen elli bin doların üzerinde tutunmaya devam ediyor. Solana, Sol, Ripple, X R P, Holo, H O T ve BitTorrent, B T T için güncel fiyat tahminlerine göz atalım. Solana, Sol. Uzun süredir ayılar belli seviyeleri direnç çevirmeye çalışıyor. Son olarak yüz otuz dolarda ısrar ettiler ancak N F T ile patlayan talep bunu da yıktı geçti. Solana, Sol, bugün yüzde on iki yükselişle yüz kırk üç doların da üzerine çıktı. Psikoloji sınır olan yüz dolardan fiyat uzaklaşmaya devam ediyor. Üstelik bugün testi yapılan yüz elli dolar henüz imkansız değil gibi görünüyor. R S I seksen sekizin üzerine çıktı, bu uzun süredir devam eden aşırı talebe işaret ediyor. Talebin gevşemesi ve yüz elli dolar testlerinin başarısız olması halinde yüz on beş dolara kadar hızlı bir geri çekilme yaşanabilir. İlk durak olan yüz elli doların aşılması fiyatı hızla yüz altmış altı dolar çıkarır, oluşan F O M O daha yukarılara iğne atılmasına da sebep olabilir. Ancak şişen R S I'yi dikkate alarak yakın zamanda bir düzeltmenin gelebileceğini de gözden çıkarmayın. Fiyatın yirmi iki dolardan bu yana başlattığı rally yüzde altı yüz seksene ulaştı. Ripple, X R P. Dün itibariyle düşüş çizgisinin üzerine çıkmayı başaran Ripple, X R P, fiyatı yeniden umut vaat ediyor. S E C davasıyla birlikte uzun süredir baskılanan fiyat devam eden duruşmalara rağmen ufakta olsa bir rally yapabilir. Satıcılar fiyatı yeniden düşüş trendinin altına çekmek istiyor ancak hacim buna izin vermiyor. X R P'nin kısa vadede bir virgül otuz beş direncini test etmesi beklenebilir. Ayıların güç kazanması veya testlerin başarısız olması fiyatın bir virgül otuz beş ile bir virgül sıfır beş arasında konsolide olmasına sebep olacaktır. Elbette burada Bitcoin, B T C, in hareketleri de belirleyici olacak. R S I N Ö T R bölgenin üzerine çıkmayı başladı. Mevcut talep aşırı alım bölgesine doğru ilerliyor. Fiyatın bir virgül otuz beş seviyesini güçlü biçimde kırması bir virgül altmış altıya kadar ufak bir rally başlatabilir. Yeniden düşüşün başladığını söyleyebilmek için bir virgül sıfır beş dolarda kalıcı bir X R P fiyatı görmemiz gerekir. Holo, H O T. Grafikte bir süredir boğalar güç kazanıyor. R S I N Ö T R seviyenin üzerinde ve mevcut fiyattan dolayı hareketli ortalamalar yükselişin devam edebileceğini söylüyor. Fiyat kısa süre önce sıfır virgül sıfır yüz otuz beş seviyesinden ret yedi ancak sıfır virgül sıfır yüz yirmi üçten dönen Holo, H O T, yeniden bu rakamı test edebilir.
H O T için on üç sent kalıcı biçimde kırılmadan yükselişten söz etmek pek mümkün görünmüyor. Eğer yükseliş devam ederse sıfır virgül sıfır yüz altmış beş ve sıfır virgül sıfır yirmi hedeflerinde kademeli kar satışları olacaktır. Aşağı yönlü olarak sıfır virgül sıfır bir güçlü destek ve yerini koruyor, düşüşün başlaması halinde bu rakamın sıkı takip edilmesi önemli ve buradan aşağı salması güçlü bir düşen trende işaret eder. BitTorrent, B T T. Güncel olarak sıfır nokta sıfır sıfır dört sekiz dokuz beş dolardan alıcı bulan BitTorrent, B T T, bugün yüzde dörde yakın yükseliş gösterdi. Biraz da Bitcoin, B T C, hareketine bağlı olarak BitTorrent, B T T, alıcılarının arttığını görüyoruz. R S I N Ö T R seviyenin biraz üstüne çıktı ve mevcut fiyata göre hareketli ortalamalar yükseliş sinyali gönderiyor. Bugün yakılan güçlü alış mumu fiyatın Nisan seviyelerine dönme ihtimalini artırdı. sıfır nokta sıfır sıfır altı iki seviyesine kadar ani yükselişler görebiliriz. Bu direnç aşılırsa kademeli olarak sıfır virgül sıfır sıfır doksan iki ve yüz on bir sent görülebilir. Ancak fiyatın Temmuz sonuna göre yüzde iki yüzden fazla arttığını unutmamak gerekiyor. Bitcoin fiyatı geri çekilirse yeniden sıfır virgül sıfır sıfır on sekizli rakamları görebiliriz. Destek olarak sıfır virgül sıfır sıfır dört sıfır üç sıfır kritik görünüyor, burayı yakından takip etmek faydalı olabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.